Sen de gel.
Hı.
Nereye geldik?
Nereye?
Campbelltown City Council Civic Hall'a geldik. Bunu sakın unutma.
Peki niçin geldik? Önemli olan bu.
Benim vatandaşlık törenim için buradayız. Önümüzde bir kuyruk var. Şimdi içeriye alıyorlar bizi. İşte bilgilerimize vesaire falan bakacaklar. Ondan sonra da artık seremoniyi sizle paylaşacağız. Anıl Beyefendi kendisi bundan 2 ay önce, değil mi? Mart'ın sonunda oldun sen zaten.
Evet, ben Mart ayında oldum.
Aynen, Mart ayında kendisi vatandaş oldu ama ben Türkiye'deydim. O yüzden maalesef çekim yapamamıştık bununla ilgili. Şimdi benim için buradayız. Umarım sizinle tüm süreci paylaşacağız.
Hadi bakalım.
Geldik. Şurada oturmuş hanımefendiler bilgileri alıyorlar. Kimlikleri ve davet mektubumuzu vereceğiz. Buraya gelirken sadece iki şey istediler. Bir kimlik, pasaport olur, ehliyetiniz olur vesaire. Bir de buraya geliş için davet mektubu istediler. Şimdi onları vereceğiz. Ondan sonra içeride gördüğünüz gibi şuralara oturacağız.
Geldik şu an bekleme alanına. Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım. Şuradan su alıp içeceğim. Gerçekten çok susadım. Dilim damağım kurudu. <laughs> Dur.
Şöyle bir yer bu arada. Şurada birazdan konuşmalar olacak. Daha sonra vatandaşlık sertifikası için yemin töreni başlayacak. Sonra da Sevde vatandaşlığı inşallah almış olacak.
Çok şık olmamış mıyım ama?
Evet doğru, çok şıksın. Şurada böyle bir şeyler koymuşlar. Çay, kahve.
Su alacağım.
Senin favori içeceğin su da burada.
Evet. Benim bir şey yapmam gerekiyor mu?
Sen mi? Hiçbir şey yapmana gerek yok. Sen bir ara ayağa kalkacaksın. Herkesle birlikte yemin edeceksin. Sonunda sana Campbelltown valisi sertifikanı verecek.
Bir şey söylemem gerekiyor mu? Sadece verip ondan sonra elimi mi sıkacak?
Evet.
Bu mu?
Teşekkür ederim diyeceksin. Ondan sonra ne yapman gerekiyor? Ayaklarına kapanıp öpeceksin. Allah razı olsun beni vatandaş yaptığınız için diyeceksin.
Hayır salak.
Yani seni çok bekledik Marla'yla, yeter artık. Sen de artık böyle aramıza gel.
Evet, Marla hanımefendi direkt kısa yoldan zart diye vatandaş oldu. Sen de şimdi tek ben kalmıştım.
Burada bir sürü milletten insanlar var. Gördüğüm kadarıyla Avrupalılar var, Hintliler var, Araplar var. Var da var. Sanki bir Türk biziz.
Evet, bana da öyle geliyor. Campbelltown'dayız. Bir de yani genel olarak Türk arkadaşlarımız City'yi tercih ettiği için tek biz dağda yaşadığımız için Campbelltown'u tercih ettik.
Daha demeyelim de yaylas <laughs> diyelim.
Suburban life.
<laughs> Ne bileyim.
Neyse, yerimize oturalım. Şimdi yanımıza Asyalılar geldi.
Aynen. Bak King'i de koymuşlar oraya, görüyor musun? Prens Charles, Kral Charles da koymuşlar şuraya.
Evet artık.
Artık
Peki sen vatandaşlığını alırken de bu adam vardı değil mi?
evet.
Şimdi yerimize geçelim. Zaten süreci sizle paylaşırız aynen.
Birazdan yine açarız.
Girişte şöyle bir kitapçık da verdiler Citizenship Ceremony için.
Kitapçığın içerisinde neler yapacağımız yazıyor. Tören yaklaşık 45 dakika sürecek. Gördüğünüz gibi registration, official party enters, welcome, minister's message. En sonunda da Avustralya Milli Marşı'nı söyleyip yolumuza devam edeceğiz. Sanırım Milli Marş ve yemin şurada bir yerlerde yazıyordu. Ben God'u seçmemiştim kardeşim. <laughs>
Doğru. Adeta terbiyesiz bir radikal olarak God'ı seçmedim.
Citizenship seremoninden önce size soruyorlar işte ne üzerine yemin etmek istersiniz? Tanrı huzurunda mı yemin etmek istersiniz? Yoksa neydi lan? Şerefin üzerine mi?
Yoksa hiçbir şey. Yok, hiçbir şey bak. Mesela bakıyorum, tek fark under God. Başka hiçbir şey yok.
Doğru. Ben bunu okuyacakmışım, pardon, tamam. Ondan sonracıma evet, yeminimiz.
Bu aborjincesi ama şu senin okuyacağın.
Sen de okuyacaksın. Beraber okuyalım.
Ya ben zaten vatandaşım. Bana benim böyle şeyleri ortaya koymama gerek yok. Sen yapacaksın bunu yani. Sen okuyacaksın.
Tamam.
İşte ben burada tek başıma vatandaşlığımı aldım. Sen Türkiye'de künefeni yerken, kebabını yerken ben burada bu zorluklarla şuradan tanımadığım insanlara rica ederek fotoğrafımı çektirdim.
<laughs> Ben dedim ki Anıl'a, ben istersen Türkiye'ye gitmeyeyim dedim.
Biliyor musun?
Gitmeyeyim dedim. O da sırf Marla ve benden kurtulmak ve rahat rahat yaşamak <laughs> için dedi ki ya siz gidin dedi, tatil yapın dedi. Bu arada asla tatil yapmadık. Neyse.
Ha, yapmadım.
Neyse, o ayrı bir konu. Bunu sen istedin kardeşim.
Sen bir ismi <laughs> şu 2 saatlik etkinliğe geleceksin diye 3 ay Türkiye'ye gitmeseydin.
Hayır, benim için bu çok özel bir etkinlikti bu arada. O yüzden ben çok katılmak istedim ama sen beni kovdun resmen Avustralya'dan. Neyse. Şimdi benimkinde beraberiz. Gördüğünüz gibi iyice kalabalıklaşmaya başladı. Bir sürü insanlar geldi. Pıt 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 geldi gidiyorlar.
Hadi bakalım.
Saat kaç?
9.20.
Saat 9:20, 10 dakikaya başlayacak.
We're going to get started in a few moments, but I just need to go over a few housekeeping notes before we begin.
From this time forward, under God, rights and liberties I respect, whose laws I will uphold and obey. Thank you. Congratulations, you're now Australian citizen. Please be seated. Whose democratic beliefs I share,
Whose democratic beliefs I share,
whose rights and liberties I respect,
whose rights and liberties I respect,
whose laws I will uphold and obey.
and whose laws I will uphold and obey.
Congratulations, you are now Australian citizen. Please be seated.
As a reminder, you must return to your seat after you've received your certificate and remain seated until after the formal proceedings. Hindu Shrestha,
Evet, az kaldı.
Şimdi ismimi okuyacaklar.
Evet.
Ve sertifikamı almaya sahneye davet edileceğim.
Heyecanlı mısın? Hani heyecanlı değildin?
Heyecanlıyım gerçekten, kalbim çarpıyor.
Şimdi mi heyecanlanmaya başladın?
Evet, şu an çünkü ismimi okuyacaklar.
Zubedi Pandi,
Yanımızdaki arkadaşlar gidiyor. Ondan sonra sıra bizde.
Şuradan mı çıkayım, buradan mı?
Sevde Sürmeli,
Evet.
Ödülümü al.
Avustralyalı oldun. Citizenship sertifikanı.
Ne ödülüyse bu arada ödülümü aldım dedim. Sanki ödül taht. Ama bu bir ödül değil mi?
Bu ödül. Ödül. Doğru. Hemen gösterelim. Nasıl hissediyorsun şu an?
Çok mutlu bir Avustralyalı hissediyorum.
Wow.
Bu da senin içinde ne var bakalım?
Bakalım.
Welcome.
Naveen Varanganti,
$1.
Avustralya vatandaşlığı için özel olarak basılmış bir 1 dolar verdiler.
Ivan Varanganti,
Yani şu madeni paranın üzerine baktığın zaman Avustralya vatandaşlığı yazıyor üzerinde. Bunu artık saklarsın. Bu da nasıl oy vereceğinle alakalı.
Amina Yawar.
Buradan şey yapacaksın. Kayıt olacaksın. Ondan sonra oy vermeye başlıyorsun. Bu da valimiz.
Türkçemiz de varmış. Türkçe dilimiz.
Aynen. Türkçeyi de Türkçe bilgi almak istersen bu numarayı arıyorsun. Campbelltown valisi mi, kaymakamı mı bilmiyorum ama demin ödülü veren arkadaş.
Murray Wallaba, Bamuya Murray Walla Murray. Yanamu Australia gal, Yanamu Australia gal, Yana Butchery Australia gal. One and free, with golden soil of beauty rich and rare.
Şimdi çiçeğimizi, çikolatamızı aldık. Çiçeğimiz bu bu arada. Eve gidiyoruz.
Evet, duygularını alabilir miyiz?
Tam bir Avustralya vatandaşı gibi hissediyorum diyebilir miyiz? Ama tam bir Avustralya vatandaşı. Dışarıda fotoğraf çekildik. Zaten tören dediğim gibi bir saat sürdü. 9.30'da başladı. Şu an saat 10.47. İşte fotoğrafları falan düşünürsek bir saat sürdü. Evimize gidiyoruz. Bizden bu kadardı. İzlediğiniz için ve bizimle bu heyecanı paylaştığınız için teşekkür ederiz. <laughs> Başka videolarda görüşme dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.